Herkese merhabalar. Sizlere özel Kasım ayı programınız hazır arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Eylül'de, Ekim'de hızlı bir şekilde başladık ve şimdi de Kasım ayı geldi. Kasım'da havalar soğudu, yani tam da ders çalışma ayı geldi. Bilmiyorum, beni inşallah yanlış anlamazsınız ama yavaş yavaş TYT, AYT moduna da girmemiz lazım, öyle değil mi? Zaten sene başında bunları söylemiştik. Burada Kasım ayında pazartesi günü cümlenin ögeleriyle başlıyoruz. Ardından da mükemmel bir şekilde diğer videolarımız gelecek. Fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, matematik her bir konuda canlı yayınlarımız, detaylı konu anlatımlarımız, yeni nesil soru çözümlerimiz, ödevlerimiz ve rehberlik motivasyon videolarımız olacak. Bizler sizlere Tonguç Akademi 11. sınıf kanalı olarak destek olmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz yazılı kamp videolarımız da geldi. Size özel 11. sınıfta tarihte, matematikte, coğrafyada, fizikte, kimyada, biyolojide, edebiyatta özel yazılı provalarımızı yayınladık. Mutlaka bunları da izleyerek başarıdan başarıya koşmanızı tavsiye ediyoruz. Burada şu çok önemli. Verimli çalışma bize başarı getirecek arkadaşlar. Hani her zaman söylediğimiz bir şey var. TYT ve AYT yolculuğunda mutlaka 11. sınıfa dikkat edin demiştik. Biliyorsunuz ki 9 ve 10 konuları TYT'yi, 11 ve 12 konuları da AYT'yi oluşturuyor. Şu anda 11'deyiz. Dolayısıyla hem AYT'ye göz kırpıyoruz ama TYT'yi de bu seneden bitirmemiz lazım. Dolayısıyla size özel TYT videolarımızı mutlaka izlemenizi tavsiye ediyoruz. Peki bir gün içerisindeki çalışmayı nasıl yapacağız? Öncelikle o gün yapacağımız çalışmayı belirlemeniz lazım. Bugün çalışacak mıyım? Hayır, çalışmayacağım. O zaman tamam, hiçbir şey yapmana gerek yok. Bugün ders çalışacak mıyım? Çalışacağım. O zaman diyeceksiniz ki 1. Matematikten şunları çöz. 2. Türkçeden şuraya bak. 3. Fizikten bu videoyu izle. 4. Tarihten şuna bak. Neyse artık. Ödevlerinizi belirledikten sonra yapabildiklerinizi tek tek yapacaksınız. Yapamadığınız mı var? Eksik mi kaldı? Soru işareti mi var? Bunu da mutlaka bitirmeden uyumayacaksınız. Yani şu çok önemli arkadaşlar. Esasında üniversite sınavında da yazılılarda da yapacağınız şey belli. 50 tane şey var diyelim ki yapmanız gereken. 50 tane soru var çözmeniz gereken bir konu için. 50 tane kavram var bir konu için ezberlemeniz, öğrenmeniz gereken. Bunları öğrendiğinizde iş bitiyor. Ha ben 40'ını öğrenebildim. O zaman yazılıdan 80 alıyorsun, fark etmez. O zaman üniversite sınavında %100 değil de %80 yapmış oluyorsun, fark etmez. Ama yapacağınız şeyler belli. Yani böyle afaki, belirsiz, ne olacak bilmiyorum hocam, sorular nerede? Hayır hayır, her şey belli esasında. Üniversite sınav sorularına baktığınızda neyi nereden sordukları belli. Böyle sürpriz değil. Hani kim 500 milyar ister diye bir yarışma var bilirsiniz. Şimdi adı değişmiştir de. Orada sorunun nereden geleceği belli değil. Adam sana hiç alakasız bir şey sorabilir ama üniversite sınavı öyle değil. Okul yazıları öyle değil. Çalışıyorsun, başarıyorsun ve çok güzel bir şekilde geleceğini de değiştiriyorsun. Yani şu anda o tarz bir yarışmadan ya da böyle bir piyangodan kazanma ihtimaliniz milyonda birken üniversite sınavında kazanma ihtimaliniz %95. Niye? Çalışıyorsun, sınav gününde güzel güzel tevekkül edip giriyorsun ve hayallerine ulaşıyorsun. Dolayısıyla 11. sınıfta yapacağınız çalışmalar geleceğiniz açısından çok çok önemli arkadaşlar. Yani belki de şu anda yaptığınız çalışmalarla ileride bir öğretmen, bir mühendis, bir doktor, bir hekim, bir sporcu bilmiyorum. Hangi alanda başarılı olmak istiyorsanız, hangi mesleğin sizi mutlu edeceğine inanıyorsanız bu adımlar için önemli senelerdesiniz arkadaşlar. Sizlere güveniyoruz. Bizler Tonguç Akademi olarak sizlere süper destek olmaya devam edeceğiz. Lütfen sizler de kanalımıza abone olun. Yani bize abone <laughs> kasmak zorundayız tabii ki, özür diliyorum. Mutlaka abone olmanızı da istiyoruz bizlere.
Lütfen destek olun. Bizler de sizlere 11. sınıftaki her programımız, yani Eylül, Ekim, Kasım programlarımızda, özel kitaplarımızla, Dinamo soru bankalarımızla, özel testlerimizle bunu harcayabiliyorsunuz. Üniversite sınavının içinde hazırlık kitaplarımız var. Destek olmaya devam edeceğiz. Bizler öğretmenler olarak sizlere kapıyı açacağız. Ama içeriye kimler girecek? Sizler gireceksiniz. Yani bizler burada öğretmenlik yaparak, video çekerek sizlere destek olacağız ama geleceğin doktorları, mühendisleri, yazılım mühendisleri ya da öğretmenleri ya da veterinerleri ya da diş hekimleri hiç fark etmez. Bilmiyorum artık. Belki de futbolcuları. Bunlar sizlersiniz arkadaşlar. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Güzel güzel çalışmaya da devam edin.